Merhabalar dostlar, iyi sabahlar, tünaydın, iyi akşamlar ya da iyi geceler. Umarım iyisinizdir. Benim için her yaz olan bir şey bu. Yineden tek kişilik yalnızlığımı yaşadığım günlere geldim. Evde tek başıma yaşarken işe gidip geliyorum. Tam bir bekar hayatı, sefillik had safhada. Ben tabii ki kendime sahip çıkmayı, kendi işimi görmeyi öğrendim ama yine de bir de üzerine bundan sonrası için kendi işimi kurmak amacıyla başlamış olduğum araştırma ve iş geliştirme çabaları, bunun safhaları falan da eklendi. Biraz da bunun heyecanı ve baskısı da var üzerimde. Geçen hafta malum 2 tane podcast yayınladım. Bir tanesini çok daha önceden kaydetmiştim. Şimdi bu hafta hem havaların, özellikle İstanbul için konuşuyorum, lanet bir şekilde sıcak olması, bir de ağır bir şehir yalnızlığı da eklendiği için farklı bir konuya değinmek istedim. Biraz hazırlıkçılığın çekirdeğine geri dönmek istedim. Tabii ki bazen işte keşke bu saatlerde de ada vapuru olsa falan diyorum. İşte binsem, havada bir an nebze olsun serinlediği için böyle yıldızlara bakarak falan gitsem, biraz kafa dinlesem, yasak olmasaydı bir sigara yaksam. Güzel bir şey olduğu için değil ama hani o anın tadını çıkarmak için. Ama insan yalnız kaldığında hem böyle biraz romantik, hem biraz hüzünlü, hem özlem dolu hissediyor. Biraz kafamız geçmişe de gidiyor. Bazen bu flashbackler falan da yaşıyoruz. Ama işte tam da böyle nalet bir yaz sıcağı gecesinde bazen biraz böyle ilk gençliğime geri dönüyorum. Hani insanın işte aşkla, sevmekle, sevilmekle ilk imtihanları, ilk hüzünleri, büyüme sancıları, karakterinin oturması için acı çektiği, sıkıntı çektiği bu dönemlerle alakalı en canlı anılarım, en hüzünlü zamanlarım hep nedense sıcak yaz geceleri. Galiba sıcağı sevmemekle bir alakası var. Kafamda daha çok yer ediyorlar. İşte bu yüzden tüm bunlar yüzünden sevdiklerinizin kıymetini bilin ve onlar yanınızda değilken de onları özleyin, olur mu? Şu an hem eşim hem de çocuğum evde değiller. Bu yüzden de akşamları Lee Harvey Oswald misali tüfek temizliyorum. Neyse, size depreşen gece özlemimle, yaz sıcaklarıyla vesaireyle alakalı daha fazla sıkmadan artık konuya girelim. Buradan tüm şu anda yalnızlık çeken dostlarımı saygı, sevgi ve anlayışla kucaklıyorum. Şimdi arkadaşlar, normalde ben bu konuya girmeyeceğim, bu konuya girmeyeceğim deyip deyip duruyordum ama artık şu EDC, Everyday Carry, yani günlük taşıma konusunu Baktım ki insanlar bunu kıyamet çantasıyla veya ilk yardım çantasıyla falan karıştırıyorlar. Ben de dayanamadım açıkçası. Bunu herkes ya yanlış anlatmış ya da yanlış anlatmış durumda. Türkçe kaynaklarda çok fazla doğru bilgi yok. Birkaç tane böyle emsal video buldum ama tam anlamıyla tatmin edici ve açıklayıcı olduklarını düşünmüyorum. Dolayısıyla da bu podcast'te biraz kendi çabamla anlatmaya çalışacağım size. Şimdi biraz kişiden kişiye tanımın kapsamı değişiyor tabii ki. Ama aslında ne olursa olsun çoğu durumda veya her durumda cebimizden, çantamızdan çıkacak veya taşıdığımız günlük eşyalarımız bunlar. Bunun zaten temelinde işte cüzdandır, telefondur, saattir, kimliktir. Bunlar zaten var. Bunları herkes taşıyor. Peki hazırlıkçı adamı diğer insanlardan ayıran şey nedir? Olasılıkları geniş tutmamız aslında. Mesela birkaç tane meslek grubundan örnek verelim. Bir kafanızda canlandırın. Bir gazeteci, bir gayrimenkul danışmanı, masa başında çalışan bir mühendis, çağrı merkezindeki bir müşteri temsilcisi, alışveriş sitelerinden yapılan alışverişlerin siparişlerini tüm gün dağıtan bir kurye ya da acil serviste çalışan bir hekim. Yani bunları boşuna saymıyorum. Şöyle bir gözünüzün önüne getirmeye çalışın. Kocaman bir şehirde her gün hayatını kazanmak için çalışan bu mesleklerden herhangi ikisi aynı EDC'yi taşıyabilir mi? Benim nazarımda cevap hayır. Herkesin kendi iş kolu, işe gidiş gelişi, okula gidiş gelişi, farklı mesafeleri var. Bazı insanlar işe veya okula gitmek için komşu şehirlere bile her gün gidip gelebiliyorlar. Ve çevresinin genel olarak durumuna bağlı olarak taşıması gereken EDC'ler birbirinden tamamen farklı. Gidip her gün X-ray cihazından sabah akşam geçip güvenlik kontrolü işinde bir plazaya girip çıkacaksanız iş için mesela o çakıyı, multitool'u falan unutabilirsiniz. Yani taşıtmazlar size, el koyarlar. Veya her Allah'ın günü insanların evinde fiber internet veya işte VDSL'e bağlamak için matkap çalıştıran, kablo çeken bir teknisyensen multitool'un mutlaka üzerinde olmalı. Elbette yani standart bir alet kutusu falan var bu insanların ama fazladan 700 gram da kimseyi öldürmez arkadaşlar. Kanalda genç kardeşlerim var. Özellikle onlardan bu konuda da çok soru geliyor. İşte hazırlıkçılığın en önemli temel taşlarından bir tanesi arkadaşlar bu Everyday Carry konusu. İşte kıyamet çantanız, deprem kutunuz, 72 saat çantanız, işte bulundurma ruhsatlı silahınız vesaire, bunlara ulaşamadığınız durumlar, ihtimaller her zaman olacaktır. Ama EDC demek her zaman taşıyorsun demek. Elinin altında olabilir demek. Bu yüzden bu listeye mümkün olan en küçük, en hafif, en dayanıklı ve en işlevli şeyleri toparlaman lazım. Bunlar önemli kelimeler. Çok yer tutmayacak, hafif olacak, dayanıklı olacak, sorun çözmene yardımcı olacak.
Bu eşyaları böyle bedeninin bir parçası gibi tanıyacaksın. Kas hafızan bunlara uzanacak. Elin kolun bunlara uzanacak. Bunlarla sorun çözmen lazım. İşte bunu da açayım. Önce sakin kalabilmen ve düşünebilmen lazım. Şimdi bir gece uzandığında, işte bir toplu taşıma aracında giderken, bilgisayarda, telefonda bu ve benzeri podcastleri dinlerken sakin olmak çok zor değil. Ama mesela çatırdayan ve sallanan bir binada korkunç bir uğultu eşliğinde deprem olurken ya da başlamış olan, devam eden bir yangından dolayı dumanla kaplı, nefes almanın zorlaştığı, yanan bir iş yerinde, işte bu durumlarda sakin kalmak esas zor olan şeyler arkadaşlar. Bunun için EDC'ni ezbere bileceksin. Kas hafızasıyla uzanacaksın çantana ya da cebine. Düşünmeden bileceksin içinde ne var, hangisi ne işe yarıyor. Yani sonuçta sen insansın. Hepimizin korkuları var ve korkacağız da böyle durumlarda. Zaten korkmamak sende bir sorun olduğuna işaret. Ama buna rağmen fark yaratacak şey elinden geleni yapmak olacak. Şimdi kendi EDC listemden örnekler vereyim. Bunu yorumlara da yapıştıracağım. Mesela Altoid kutum. İçinde bir mini USB ve USB-C birbirine çeviren uçlar var ve bir tane sağlam kaliteli kısa kablom var. Leatherman Squirt Multi-Tool'um var. Küçük bir aynam var. Gerekirse işaretleşmede kullanmak için. Mini bir kurşun kalem, ataç, eski bir kredi kartına sarılmış azıcık tamir bandı, bir flash bellek, içerisinde kimlik bilgilerim var, önemli belgelerimin kopyaları var ama şifreli halde. Aracımda mutlaka K-Bar Tanto çakımı taşıyorum. Bu oldukça sağlam, oldukça işe yarar bir çakı. Oldukça da gerekirse birçok şeyde kullanabilirsiniz. Bagajımda her zaman bir go bag var. Bunu önceki podcastlerde açıkladım. Eve dönüş çantası olarak dinleyebilirsiniz. Ve gri adam olmak adına her gün taşıdığım EDC çantama gelelim. Altoid kutusu zaten açıkladım. Powerbank, kredi kartına sarılı tamir bandı ekstra olarak ikinci bir set. Şarj kablom, Demonte Baofeng UV5R telsizim. Küçük olduğu için, az yer kapladığı için. Bir tane bandana, kağıt ve kalem. Bunlar bence çok önemli. CD kalemi birçok yüzeye yazdığı ve dayanıklı olduğu için. Kağıt maske ve yara bandı. Bunları ayrı bir buzdolabı poşetine koyuyorum. Hem temiz kalıyorlar hem de istediğim zaman nerede olduğunu biliyorum. Yedek olarak bir adet çakmak üzerinde cebimde olabilir ama bir tane de yedek mutlaka oluyor. Bir çift çorap. Bunun sebeplerini daha önceki podcastlerde açıklamıştım.
Termos. Yanımda taşıyorum, mutlaka suyumu koyuyorum. Plastik şişeler güvenilmez arkadaşlar. Bunlar kolayca patlayabiliyor, sızıntı yapabiliyor. Termosları tercih edin. Laptopum. Buna tabii ki adaptörü ve mouse dahil. Ek bir tavsiye vereyim bu konularda. Bu cüzdanınızda hem ehliyet hem, yani ehliyeti olan arkadaşlar için konuşuyorum. Hem ehliyet hem Türkiye Cumhuriyeti kimliğiniz oluyor. Ama aslında ehliyetinizi cüzdanınızdan ayırıp araç ruhsatınızın içerisinde aracınızda eğer varsa bulundurun. Yoksa da ehliyetinize ihtiyacınız olmayacaksa evinizde tutmaya çalışın. Böylece hani olur ya insanlık hali, cüzdanınızı bulamazsınız, bir şey olur düşürürsünüz vesaire. Yine de geriye bir kimliğiniz kalmış olur kim olduğunuzu ispatlamak için. Şimdi 2023 yazı itibariyle benim setup'ım yaklaşık bu şekilde. Elbette bu Go Bag'le beraber de oldukça detaylı ve hacimli bir setup. Her iki çantayı da üzerimde taşımak istesem artı işte çakı vesaire. Kolay değil, uzun mesafe yürüdüğünüzü farz edin. 30 kilometre, 20 kilometre yürüyeceğinizi farz edin. Çok fazla ağırlık yapmamalısınız kendinize. Ancak insanın aracıyla olmadığı veya aracını terk etmek zorunda kaldığı, aracına gidemediği durumlarda da günlük taşıdığı bu EDC çantası hayati bir önemde. Bu bir sırt çantası olabilir, bel çantası olabilir, başka bir şey olabilir, bilmiyorum, yan bir çanta olabilir, postacı çantası, o size kalmış ya da geniş bir kargo pantolonunun ceplerine koyduklarınız. İnsanlar mesleklerine, çevrelerine göre bunlara ekleme çıkarma yapabilirler. Bunu zaten analiz etmesi, tahlil etmesi gereken sizsiniz arkadaşlar. Şimdi bu çok fazla tekrar ettiğim ilk bölümde bir sorun çözme konusu var. Buna da bir değinelim. Çünkü neden? Çünkü kimse tamamen güvende değildir ve hayatımızdaki birçok şeyi tamamen kontrol etme şansımız da yoktur. Şimdi bu klişe bir laf bu. Sorun çözme. Tamam, ben izah edeyim sizin izninizle. Acil bir durumun ilk yapı taşları nedir? Tabii ki kontrol edilememeleri ve bir anda meydana gelmeleri. Yani şimdi senin planladığın hazırlıkların ne kadar detaylı olursa olsun, elinde o anda böyle elinin uzanabildiği ne imkan varsa onunla hareket etmen gereken, hatta saniyelerle ölçülecek kadar kısa sürede aksiyon alman gereken ve bunlarla senin hayatını ve bazen de tüm ailenin hayatını muhafaza ve müdafaa etmek için harekete geçmen gereken durumlar olabilecek. Bunu unutma. Yani evinde hiç kimsenin hareket etmediğinden eminsen, mesela karı koca yatıyorsunuz, evde de başka kimse yok. Çocuk varsa da gece uyanma alışkanlığı kesinlikle yok. Evinde tıkırtılar duyuyorsun, adım sesleri duyuyorsun. Bunun yabancı biri olduğundan eminsin. Eğer daha önce pratik yaptıysan bu konularda, evinde tatbikat yaptıysan, Başucundan silahını alıp böyle sessizce kurup etrafı kolaçan etmeye başlamak için sence kaç saniyen var bir hesapla? Ya da çok şiddetli bir sallantı başladığında gece uykudasın. Hayat üçgeni oluşturman gerekiyor. Hem uyanacaksın, hem durumu kavrayacaksın, hem de hayat üçgeni oluşturmak için harekete geçeceksin. Sınırlı saniyelerin ve sınırlı imkanların var. İşte durumlar bunlar. Ama başucunda bir TP9 tabancan veya deprem çantan varsa işte bu çok fark yaratabilir bu durumlarda. Elbette önceden bunları pratik ettiğini, bunları kafanda canlandırdığını, bunları tatbikatlarını yaptığını düşünüyorum. Eğer elin oraya gidebiliyorsa bir şansın olur. Bundan seneler önce İstanbul'da yine bir arkadaşım bu metrobüslerin karıştığı bir kazada yer almıştı. İki metrobüs çarpışmıştı arkadaşlar. Bana anlattığı konuyu tabii çok detaylı ve uzun anlattı ama en can alıcı kısımları hatırladığım kadarıyla sizinle paylaşmak isterim. Mesela şunu demişti. Her şey saniyeler içinde olup bitti. Tutunuyordum, böyle ayakta gidiyordum dalgın dalgın. Bir anda böyle tek kolumla tutunsam bile anında böyle anlık bir şekilde böyle 10-15 kişi etrafımdaki insanların ağırlığını hissettim ve tutunamadım, savruldum. Bir sürü insanın aynı anda yere düşüp savrulduğunu düşün. Burada kontrol etmenin imkansız olduğu bir sürü etmen var tabii ki. Ama kontrol edebildiğiniz şeylere gelelim isterseniz. Sorun çözmekten bahsediyoruz çünkü. Şimdi yere düştünüz, savruldunuz. Öncelikle kendinizi toparlayıp nefesinizi düzenleyin. Bir bakın elle gözle yaralı mısın? Kırığın çatlağın var mı? Uzuvlarını, parmaklarını hareket ettirebiliyor musun? Boynunda bir kitlenme var mı? Yani boynunla alakalı bir şey. Allah korusun olur ya. Yani işte bacaklarını hissediyor musun? Kolların, uzuvların çalışıyor mu? İşte böyle bir elle gözle dokunarak bir bak. O ilk saniyelerde yaralanmış olsan bile hissetmeyebilirsin adrenalinle, korkunun etkisiyle. Baktın, sende ilk yardım gerektiren acil bir durum yok. Ufak tefek sıyrıkların, belki dandik bir kanaman var vesaire. Çok sıkıntılı bir durumda değilsin. Bir bak bakalım etrafına. Yardıma ihtiyaç duyan insan var mı? İlk yardım konusunda bir eğitimin yoksa, bununla ilgili bir pratiğin yoksa bence insanlara dokunma. Bazı şeyleri daha kötü hale getirebileceğinizi unutmayın. Ülkemizde kazada, araçta sıkışan insanları bir şekilde çıkartıp karga tulumba taşıyan insanlar var. Bunlar birçok zaman sakatlıklara, hatta ölümlere bile sebep olabilirler. O adamın iç kanaması var mı biliyor musun? Baktığında bunu anlayabilir misin? Çoğunlukla anlayamazsın. O yüzden dokunma. Eğer bilmiyorsan dokunma. Bu kadar basit. Ama tabii ki yapılması gereken şey ne? İlk yardım eğitimi almak.
Çantanızda yer alan EDC'nize ulaşabiliyor musunuz? Ulaşabiliyorsanız şöyle bir ibuprofen veya benzeri bir ağrı kesici alın. Bol suyla yutun. Su korkunuza da fayda sağlar. İyidir. Kendinizi güvene aldıktan sonra da yardım ihtiyacı olanlara yapabiliyorsanız yardım etmeye çalışın. Şimdi bir kazadasın, başına geldi. Baktın. Bunları da yapabiliyorsun. Bilincin de açık. Önemli bir yaralanman yok. İnsanlara da yardım edebiliyorsun. Ne mutlu sana. İşte bunlar yapabileceklerinizin bazıları. Eğer kafanızı çarptıysanız her zaman unutmayın ki kafa travması ihtimaliniz var. Muayene olacaksınız arkadaşlar. Böyle durumlarda paniğe kapılacak insanlar var. Ne olursa olsun, kimin başına ne gelirse gelsin, yerde yatan insanın üzerine basıp geçip böyle kendini dışarı çıkartmaya falan çalışacak böyle bilinçsiz panik içinde insanlar veya bencil insanlar olacak. Bunları unutmayın. Bu tarz insanlardan önce kendinizi, sonra da etrafınızdaki çocukları ve yaşlıları sakınmaya çalışın. Bu böyle dediğim gibi açılacak ilk kapıdan, ilk boşluktan kendini dışarı atmaya çalışacak böyle bilinçsiz, bilmiyorum yani ağzımdan da kötü bir kelime çıkartmak istemiyorum ama bu insanımsılara benzemeyin. Siz öyle olmayın. Bu EDC konusuna kafa yoran insan zaten yani koyduklarını hem ezbere bilecek, böyle bir durumda bile onlarla ne yapabilir? Bunu önceden düşüneceği için, buna düşünmesi gerektiği için ve ölü ağırlık taşımamak gerektiği için altında çiziyorum. Bunları kullanarak o anda bir fark yaratabilir. Bunu unutmayın. Tekrar söylüyorum. Ne koyacaksın, ne alacaksın, üzerinde ne var, ne taşıyacaksın bu senin kararın. Benim listemi taşımak zorunda değilsin. Mutlak doğruyu kendi gerçeklerini, kendi şartlarını göz önüne alarak kendin bulabilirsin. Belki çok daha azı lazım sana, belki daha fazlası. Bu sana bağlı. Lütfen bu konfor alanımızda nedense Türk insanı olarak yapmayı çok sevmediğimiz bir şey var. Kağıt kalem kullanıp bir liste yapmak. Bunu biz millet olarak sevmiyoruz. Bunu kabul etmek lazım. Lütfen bu konfor alanınızdan bir çıkın. Bunu daha önce yapmadıysanız bile bu konuyla ilgili lütfen yapın. Bunun faydasını göreceksiniz. Son olarak arkadaşlar yaşamımızda doğal afetler, savaşlar, çatışmalar, terör olayları gibi şeyleri ya şahit oluyoruz veya bizzat içinde olma ihtimalimiz her zaman var. Özellikle de bu çağda. İnsanların çoğu böyle durumlara hem hazırlıksız hem de genel refleks ne pahasına olursa olsun başkalarının zarar görmesini aldırmaksızın önce kendilerini kurtarmaya çalışmak şeklinde. Şimdi böyle bir durumda herkes bu kötü senaryoda bilmeden veya bilerek, her ikisi de mümkün, kötü bir rol oynayabilir.
Veya alternatif olarak bilinçli bireylerin sayısını arttırmalıyız ki bu durumlarda panik yapan bilinçsiz insan sürüleri yerine daha olumlu tablolarımız olabilsin. Bu tamamen bizlerin elinde. Bu konudaki olumlu örnekleri ülkemizde duyurmalıyız, tanıtmalıyız. Önce kendimiz hazmetmeliyiz. Bundan sonra da bu bilinçlenmede bir payımız olabilirse ne mutlu bize. Bu şekilde sözlerime son verirken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Umarım iyisinizdir. Unutmayın, son güne kadar hazırlanmaya devam. Hoşça kalın.